Evet, şu anda temel atma törenine Alucra Kaymakamımız teşrif ediyor. İsmi neydi biliyor musun?
Ejder Şahin.
Ejder Kaymakamımız geliyor.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam, amca dur. Nasılsınız? Amca nasılsın?
Şöyle kesme de abi, şöyle geri dur.
Ne var ne yok? Allah iyilik versin.
Geçmiş yollarımızdan kaynaklanıyor.
Sağ ol.
Eski kaptanlarımız Kaymakam Bey.
Kaptan. Hoş geldin.
Hoş geldiniz Sayın Kaymakam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Kaymakam.
Hoş bulduk. Merhaba.
Gel. Hoş geldiniz. Bir selamlama, bir şeyler söyleyebilirsiniz Sayın Kaymakamım.
Nerede yapıyorsunuz yani?
Alucra Vizyon sayfa.
Öyle mi?
Evet, Halil Deri.
Evet, Aktepe köyümüzdeyiz. İnşallah camimiz güzel ibadetlere vesile olur. İbadet edenin de feyz alanı da çok olur diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Şeref verdiniz.
يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن.
Allahümme ec'alil Kur'ane lena fid dünya qarina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefi'a ve ale's sırati nura ve ilel cenneti rafiqa ve minen nâri sitran ve hicaba ve ilel hayrati kulliha delila ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Okuduğumuz Sure-i Celile'den hasıl olan sevabı evvelan bizzat Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı bütün peygamberan-ı izam, Resulü kiram aleyhisselatü vesselam efendilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı alezvacı tahirat, ashab-ı güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, e'imme-i müçtehidin, vaizin, nasihin, huffaz, tullab ve bil cümle hamile-i Kur'an'ın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı din, vatan ve mukaddesat uğrunda canlarını ve mallarını feda eden aziz şühedanın da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı burada duamıza amin diyen bu kardeşlerimizin de geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı buraya yeni bir cami inşa ediyoruz. Eski caminin yapımında emeği geçen ve ahirete göç etmiş olan kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Buraya cami inşa etmek için toplandık. Bu camimizi imanla inşa edip ibadetle ihya edebilmeyi hepimize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu camimizin temelinden bitimine kadar kimin ne kadar burada emeği varsa hepsini kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu camimizin başlangıcını yaptık, bitirilmesini de hızlı bir şekilde nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Caminin içerisini cemaatle doldurabilme şuuru bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Filistin'de, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, ümmetin mazlum coğrafyalarında zulüm altında olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bizlere, İslam ümmetine birlik şuuru nasip eyle ya Rabbi.
Ülkemizi, ordumuzu, milletimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Güvenlik güçlerimize yardım eyle ya Rabbi. La ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. İçeriden ve dışarıdan ülkemize kurulmak istenen tuzakları boşa çevir ya Rabbi. Sen tuzak kuranların tuzaklarını boşa çevirensin, boşa çevir ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi de Alucra Belediye Başkanımız Faruk Demirağ teşrif ettiler.
Sağ olasın. Sağ olasın, sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Nasılsın? İyi misin? Allah iyilik afiyet. Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hacı abi nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olasın, sağ olasın.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Allah razı olsun, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Cümlemizden Allah nice.
Hoş geldin başkan.
Merhabalar, sağ olasın.
Ben de teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Mahmut hoş geldin. Faruk abi hoş geldin.
Sağ olasın, sağ olasın Mustafa. Buradan bir sandalye. Sandalye.
Mahmut Bey hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin abi.
Başkanım bir şeyler söylemek istersin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Önemli olan caminin yapılması değil, içinin doldurulması.
İnşallah.
İnşallah, inşallah içini doldururuz.
Cami yapan da inşallah içini de düşünmüştür.
Yok, cemaat olarak dolduralım. Cemaat olarak dolduralım Allah izin verirse.
Yani biz türkülerde yazıyoruz, boş durur camiler yoktur hocası diye ama inşallah hocası olan her caminin cemaati olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Evet saygı. Evet, caminin temel atma töreni başlıyor. Şu anda kurban kesmek için Allah kabul etsin. Bütün kazaların, belaların başına gelsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve illahil hamd. Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah kabul etsin.
Camimiz inşallah hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlerden, önder olanlardan, destek olanlardan Allah razı olsun. İbadet edeni bol, gelip de feyz alan da çok olsun inşallah.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim tekrar.
Allah razı olsun.
Evet, geçelim, geçelim.
Tamam, hazır mı? Aç. Aç.
Evet, şu anda temel atma gerçekleşiyor. Beton mikserleri geldi. Mikserden hazır betonla. Ya Allah ya Bismillah.
Yukarıdan bir şey gelebilir diyorlar. Pompayı buraya yanaştırsana da bak. Ha buraya, ha buraya. Ha buraya bir yanaştır.
Evet. Temel atma anlarında Sayın Kaymakamımız ve Sayın Belediye Başkanımız hazır bulundular. Aktepe köyümüze hayırlı olsun. İlçe başkanlarımız da buradalar. Sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi Aktepe köyünde cami temeli atma törenine katıldık. Şimdi de Aktepe Dernek Başkanı burada olmadığı için Dernek Başkan Yardımcısı bir tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar, Alucra Aktepe Köyü'nden ismim Sinan Ayrılmaz. Aktepe Köyü Şahanlı Mahallesi Cami temel atma törenine katılan Sayın Kaymakamımıza, İlçe Jandarma Komutanımıza, Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, gelen tüm misafirlerimize ve Sayın Halil abimize çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri burada mutlu ettiler, yalnız bırakmadılar. İnşallah bütün Aktepe Köyü olarak değil de Alucra'nın bu camiye destek verip, omuz verip inşallah en kısa zamanda bu camimizi tamamlamak istiyoruz.
Faaliyete geç.
Herkese teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyorum Halil abi. Çok sağ olun.
Derya TV Halil Derya, biz de hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi sunuyoruz Sayın Başkanım. Allah'a emanet olun.